Evet. Antrepoda Hakir var. İlk ben vurdum. Hadi inşallah. Ceket. Sadece Hakir yok. Bu arada cehennem tavası falan da vardı. Bunun içine girmemiz lazım. 36 can. Kim öldü lan? Ölmeyin lan. Bizim gerizekalılar ölmeyin. Baba sarsılmaz süresini inanılmaz kontrol ediyor ya. Herkes kutup 25 can. <clears throat> Üstümüze alalım ya da şu adamı HS verip alalım. Uhu. Hadi bakalım 20 can. Kaçırma lan gerizekalı. Ha, live with me, show your respect, tamam. Beyin fakiri ya, kaçıracak oradan. Öküz. Hadi la onca. Hadi la bir ceket. <laughs> İnşallah ben vurmuşumdur gerçi de. Aç aç. Salaklar sizi. Bizden kim açıyor? Onu anlamış değilim. Bas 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 bas. Çılgın Allah neyse. Kime gelecek? Aha. Evet vallahi ben vurmuşum. Cilveli hasar reçetesi. Woohoo!